Merhaba arkadaşlar. Sizlerle Roblox oynayacağız. Kaldığımız seriden devam ediyoruz. 3K oldum. Siz video çekmeden özür dilerim de. Bak ben şurada kas çalışamıyorum artık. Ya bak basıyorum. Gitmiyor yani. Şöyle bir basalım şöyle biraz. Olmuyor bildiğiniz gibi. Siz boynuz küçük ya. Ben de öyle boyumu küçük yapmayın. Şöyle bir şey olsa. Oha. Bunu daha yeni gördüm. Yine aynı taktiği yapalım. Saklan. Kas çalış. Arkadaşlar bak 3K aldığınızda orası açılıyor. Hemen ben oraya gideceğim. Ben şöyle yapacağım. Tabi para yatırsanız hemen açılır böyle. Benim yeni saklandığım yer burası. Şöyle oldu artık ha. Ben şey yapacağım biraz. Kas çalışmaya çalışacağım ama oralarda. Bak o elbise ne kadar güzel değil mi? Bak ya. Çalışamıyor. Ha oldu. Abi oldu. Bir daha kalkmayacağım ben. Oldu vallahi oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şimdi bunu öldüreceğim ben. Boşver öldürmeyeyim. Görüyor musun şurada kırmızı ışık yanıyor. Küçük küçük. Bak. Küçük küçük yanıyor öyle. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ama büyüdüm. Kas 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 kas. Fena yumruk çekiyor. Aa, oha. O neydi ya? O öldürdü beni ya. Şu kaya taşyan. Hatta böyle boyum yetmiyor. Ha oldu. Tavşan. Niye bıraktık ki? Son anda.
Böyle bir 4K olsam var ya. Ha, 4K oldu. E bana buradan bir şey vermedi. Ne verdin sen bana? Kaç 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 kaç. Allah. Arkadaşlar çok zevkli. Bak bak bak, bunlara binebilirim. Ona bile binemiyorum ha. Hulk gibi büyüdüm ha. Oh be. Şöyle 4K oldu zaten, gördüm. 5K'da bana ne verir? Vuruyor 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 vuruyor. Kaç kaç kaç. Sen gel lan. Ona vururken ona da vurdum. Ya ne yaptınız ya? Bravo öyle. Tamam, kasamıyorum. Tamam, biz böyle yapalım. Bir 5K olan var ya. Ya, oh! Oo! Ben bunu öldüreceğim şimdi. Abi ne yaptı? Sen kim artık tasıyorsunuz? Mesela bu güçlü bir adam. Ya aga be. Her gün kas çalışacağım. Çünkü petim böyle şey olsun. Oraya gidebilir miyiz? Öbürkü bölümde öyle yapmıştık.
Üçüncü seviye. Şurada bir tane adam var. Şöyle öyle böyle böyle. Öyle vururken o geldi böyle bir tane vurdu. O tank. Ben ondan daha güçlü olabilirim. Kaç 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 abi. Bu ne abi? Çok ölüyoruz bu bölümde ya. Ha, gel gel gel. Sen gel. Ha, gördüm seni. Ha, onu öldüreyim. Ya bak küçük şeyler etrafta dolanmasın ya. Gel lan buraya. Artistliğin kime lan senin? 2 metre uçta. Benim de canım çok azaldı da. <gasps> Sonra geldi beni öldürdü. Necati. Gel lan buraya, gel lan. Orası benim yerim. He, sen bana vurmuştun orada. Sen niye bana orada vurdun? Ha, sıkıyor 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 sıkıyor. Pat pat. Ha, dev geliyor. Oh. Merhaba dev abi. Sen gel gel. Gel. Sen gel gel. Gel. Gel lan. Kafasına bak. Al lan al lan al lan. Oo. Ben onu öldürmedim mi? Uçtu. Sen kim artist olsun? Sen çık. Abicim artık adamlara karışmıyorum. Hı, böyle biz kasalım. 5K yapacağım. Yaparız ya.
Küçüklere çok yaklaşmak istemiyorum. Biz onların boyutumuzda olmadığı için onları öldüremiyoruz. Ayağımızın altında dolaşıyorlar ve biz ölüyoruz. Biz şu an büyüklere karşı oynayacağız. Bak görüyor musun ne, hangisini öldürdü? 19-20 veriyor. Adam bak. Halteri ne kadar kaldırıyor. 31 oldu. Bir 100 olsa ha büyüdüm. Büyüdüm. Ben niye bıraktım şimdi? Bas bas bas. Adama bak orada. Şimdi onu dövmeye gideceğim. O bana geliyor, kaç. Bana mı geliyor? Kaç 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 kaç. Oldun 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 oldun. Geber lan. Yeter lan. Sıkıyorsa gel lan. Ha? Ne oldu? Öldü. Dokunamadı bana. Korktu. Oha. Adama bak. Ya bu ne ya? Bir yere saklanacağım. Büyük bir yere. Headshot pat pat pat. Çekeceğiz işte. Heh. Şöyle çekelim. Şunlar çok önemli. 13 tane veriyor. Ay geldi, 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 geldi. Uçurdu. Arkadaşlar biz de bunu da yapak. Anam geliyor lan. Hulk Buster geliyor. Oğlum bu Hulk Buster mı lan? Şişkodur o. Geldin, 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 geldin. Ağzını yüzünü tuttum. Ağzın yoktu ki. <laughs> Şimdi intikamını almaya gelecek benden. Ama alabilir mi bilmiyorum. Aa, bilmek istiyorum oğlum. Ne oldu?
Bu keçeyi mi kullanacaksın? Azra sen kullanmak ister misin?
Ya bir bilemedik ya.
Çıktık, biz yola çıktık. Şoförümüz Burcu, şoförümüz Burcu. Kızlar, arkadaşlar nereye gidiyoruz? Bir şey söyleyeyim mi?
Abi beni nasıl öldürdü arkadaşlar? Ortaya görüyor musun? Çizgi var. Burada kavga var. Orada ya kayaları taşıyacağım. Yeter artık ya. Uf, bu ne? Doğduğum gibi pat. Doğduğum gibi zıpla. Doğduğum gibi zıplayacağım. Arkadaşlar böyle bulanık gözüktüğüne bak. Suya düştüm çünkü. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bak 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 bak. Nasıl dövüyorum ben şimdi bu adamı. Geldin geldin geldin. Arkasına dönürken çok kolay vuruluyor. Burada böyle headshot. Ve korktu. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olun. 5K yapamadık. Başaramadık arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp